Merhaba arkadaşlar. Ben Kayseri Kocasinan Halk Eğitim Merkezi'nde hızlandırılmış eğitim programına bağlı olarak görev yapmaktayım. Ee, ismim Zahide Öner. Canlar, bugünkü işleyeceğimiz konu dış görünüşümüz ve kişisel özelliklerimiz nelerdir? Bunlara değineceğiz. Peki değinmeden önce neler öğreneceğiz onları bir görelim. Kendimizin, aile bireylerimizin veya arkadaşlarımızın dış görünüşüne uygun sıfat ve ifadeler kullanmayı öğreneceğiz. Kendimizi tanıtan kelimeler bulup ve kişisel özelliklerimizi belirten sıfatlar kullanacağız ve fiziksel ve kişisel özelliklerimizi karşılaştırma yapacağız. Peki, o halde derse başlayalım. Nedir fiziksel özelliklerimiz? Arkadaşlar, bir insanın sahip olduğu özellikler ikiye ayrılıyor. Bunlardan birincisi fiziksel özellik, diğeri ise kişisel özelliklerdir. Fiziksel özellikler başlıca şunlardan oluşuyor. Ten rengimiz, göz rengimiz, saç rengimiz, boyumuz, kilomuz. Bunlar fiziksel özelliklerimizdir. İnsanların görülen her özelliği birbirinden farklıdır ve bunlar fiziksel özelliklerdir. Peki, evet, şimdi resmi incelemenizi istiyorum. İnceledikten sonra hani dedim ya fiziksel özellikler farklılıklardır. Bu resimde gördüğünüz farklılıklar var mı? Varsa neler? Bir bakmanızı, bir düşünmenizi istiyorum öncelikle. Evet canlarım. O halde ben başlayayım yorumlamaya. Mesela saç rengimiz. Burada farklı farklı değil mi? Birinde siyah, birinde sarı, diğerinde ise kahverengi. Ve burada saçımızın şekli de farklı arkadaşlar. Bakın burada bukleli iken buradaki arkadaşlarımızın saçları düz. Bir de e, ne var mesela? Ten rengimiz. Birinde esmer, diğerleri sarışın veya beyaz kumral renkte insanlar var. Peki başka neler var arkadaşlar? Göz rengi bakın. Gördük mü? Göz rengi burada mavi, burada siyah, burada da mavi. Gördüğümüz üzere birbirinden farklı farklı fiziksel özelliklerimiz var ve biz gözlemlediğimizde görebiliyoruz canlar. Evet, devam edelim. Bu fiziksel özelliği sizin düşünmenizi ve sizin cevap vermenizi, sizin tahmin etmenizi istiyorum. Haydi bakalım bir düşünün bakalım. Sizce bu resimdeki fiziksel özellik hangi özelliğimizdir? Bir bakın bakalım.
Gelsin mi cevap? Haydi geliyor o halde. Evet canlarım, bakın buradaki fiziksel özelliğimiz ten rengimiz. Herkesin farklı farklı ten rengi vardır. O yüzden farklı ülkelerde de özellikle bunu gözlemleyebiliyoruz. Devam edelim. İkinci resmimize baktığımız zaman buradaki resimde farklılık nedir arkadaşlar? Fiziksel özelliklerimiz ne dedik? Dışarıdan bakıldığında görülen özelliklerdir dedik. Evet. Gelsin mi cevap? Haydi bakalım, tahmin ettik mi? Evet. Neymiş arkadaşlar? Bakın çok bariz bir şekilde belli oluyor değil mi? Biri kilolu, diğeri zayıf. Yani kilomuz. Buradaki fiziksel özelliğimiz. Peki. Bu resme bakmanızı istiyorum. Bu resmi yorumlamanızı, buradaki farklılıkların neler olduğunu bildirmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, sizce de olabilir. Haydi gelsin bir cevaplar. Haydi bakalım, geliyor o halde. Evet. Gördük mü? Birincisi boyumuz. Neden birininki uzun, diğerininki kısa? İşte bunlar da fiziksel özelliğimizi belirtiyor. Peki başka burada var mı arkadaşlar dikkatinizi çeken? Hadi bir düşünelim. Geliyor cevap. Geldi. Evet, bakın buradaki ne dedik? Saç rengimiz birinde kahverengi iken diğerinde turuncu. Bunlar bizim fiziksel özelliklerimizi oluşturuyor. Evet canlar, şimdi ikinci konumuz kişisel özelliğe geldik. Peki nedir kişisel özellik? Kişisel özellikler fiziksel özelliklerin aksine bakınca tamamen e, göremeyeceğimiz özellikler arkadaşlar. Bir insana bakarak bunun ben kişisel özelliğini biliyorum diyemiyoruz. Peki kişisel özellikler kişiyi diğerinden ayıran özelliklerdir. Peki neler bunlar? Örneğin çalışkan olmamız, tembel olmamız, dürüst olmamız, mütevazı olmamız, alçak gönüllü olmamız, cesur olmamız, iyimser olmamız, bunlar kişisel özellikler. Peki canlar, şimdi e, fiziksel ve kişisel özelliğin ayırt edici noktasını vurgulamak istiyorum. Evet, buraya bakın bir bakın, kırmızıyla da belirttim. Şimdi dedim ki yani buradaki farklılık ne dedik arkadaşlar? Kişisel özelliklerimiz baktığımızda göremediğimiz, tanıdıkça öğrendiğimiz özelliklerdir. Mesela hocam bize örnek ver derseniz şöyle düşünmenizi istiyorum. Sınıfınızda olduğunuzu varsayalım ve yeni bir arkadaşınız geldiğini düşünüyoruz. Anlaştık mı? Yeni bir arkadaşınız geliyor ve sizin ilk orada gözlemleyeceğiniz özellik o kişide nedir arkadaşlar? Fiziksel özelliğidir, değil mi? Kaşı, saçı, boyu, kilosu, ten rengi, göz rengi, bunlar nedir arkadaşlar? Fiziksel özelliği. Peki o kişi hakkında hemen kişisel özelliğinde yorum yapabilir miyim? Hayır. Neden? Belli bir zaman geçecek, tanıyacağız. Mesela belki ilerleyen zamanlarda sınavlardan yüksek alacak, çalışkan öğrenci olduğunu göreceğiz. Belki çok yardımsever olduğunu öğreneceğiz. Yani diyeceğim olay şu ki fiziksel özelliklerimiz dış görünümümüzle alakalı iken ve herkes tarafından aşikar bir şekilde belli fark edilebiliyorken kişisel özelliklerimiz öyle değil. Ne oluyor? Baktığımızda göremediğimiz, tanıdıkça öğrendiğimiz özelliklerimiz oluyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Şimdi kişisel özelliklerimiz arasında resim yapmak, şarkı söylemek gibi hobilerimiz de olabilir. Neden? Çünkü birini diğerinden ayırt edici özellikler kişisel özellikler dedik. Herkes resim yapamayabilir, herkes şarkı söylemeyebilir. Bu yüzden bunlar kişisel özelliklerdir. Evet, şimdi etkinlik zamanı canlarım. Etkinlik zamanı dedim çünkü size iki e, bu etkinlik zamanında iki durumu yapmanızı isteyeceğim. Önce bu etkinliğimizi yapacağız. Yaptıktan sonra ikincisi ise sizlerin de evde yapmanızı isteyeceğim şey şudur arkadaşlar. Kendinizin veya ailenizin e, fiziksel özelliklerinizi önce düşünmenizi, sonra da deftere yazmanızı ödev olarak veriyorum. Bilginiz olsun. Anlaştık mı? Peki bakalım arkadaşlar. E, bu slaytımızda dikkatimizi çeken nokta, bakın buradaki aynaya bakın. Ha, bu arada şunu yapmanızı istiyorum. Aynaya geçeceksiniz. Aynaya bakmanızı istiyorum. Ya da ailenize bakmanızı istiyorum. Onların fiziksel özelliklerini önce söylemenizi, sonra da deftere yazmanızı. Söyleme işlemi şu anda. Şimdi söyleyeceksiniz. Dersten sonra da defterinize yazarsınız, tamam mı? Ya kendinizin ya da aile bireylerinizden birinin özelliğinin, fiziksel özelliğini yazmanızı istiyorum. Evet, slaytımızı incelediğimizde bakın. Birincisindeki çocuk diyor ki saçlarım kahverengi, burnum biraz küçük. Saçlarım sarı ve dalgalı diyor iki numaralı. Üç numara biraz kilolu sayılırım. Evet, gördüğünüz gibi bunlar ne oluyor? Fiziksel özelliklerimizi barındırıyor. Peki geldik benim adım Pinokyo'ya. Pinokyo'yu tanımayan var mı? Pinokyo'yu herkes tanıyor mu? Tanıyanlar kişisel özelliklerini bilecekler. E, tanımayanlar kişisel özellikleri hakkında yorum yapamayacaklar. Ama ne hakkında yorum yapacaklar arkadaşlar? Fiziksel özellikleri. Peki hadi bakalım bir düşünün. Pinokyo'ya bir bakın. Ne görüyorsunuz fiziksel özellikleri hakkında bir düşünmenizi istiyorum. Evet. Ben de başlayacağım bu arada. Bakalım Pinokyo kendinin fiziksel ve kişisel özelliklerini nasıl belirtmiş hemen görelim. Ne diyor arkadaşlar? Siyah saçlıyım diyor. Gördük mü? Evet, görebiliyoruz. Çünkü gözlemlediğimiz, gördüğümüz olaylar neydi? Fiziksel özelliklerdi. Peki başka neymiş? Mavi gözlüyüm. Evet, görüyorsunuz değil mi? Bunlar fiziksel özellikleri kaplıyor. Diyor ki uzun burunluyum diyor. Evet, devam edelim. Vücudum da tahtadan diyor. Zaten Pinokyo'yu Pinokyo yapan tahtadan oluşudur. Evet ve kısa boyluyum diyor. Peki kişisel özellikleri.
Kişisel özellikleri e, herkes bilemez arkadaşlar. O yüzden Pinokyo'dan dinleyelim. Ne diyormuş Pinokyo'nun? Dürüstüm diyor Pinokyo. Başka ne diyor? Çalışkanım diyor. Sonra ne diyor? İyi kalpliyim diyor. Sonra ne diyor arkadaşlar? Yardımseverim diyor. Sonra ne diyor? Babamı çok seviyorum diyor. Evet canlarım, bugünkü dersimiz bunlardı. Fiziksel ve kişisel özelliklerimizi gördük. Hepinize teşekkür ediyorum. Hayatınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi dersler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.